Yeni nesil uzaktan eğitim sınıf anahtarı sistemi nedir ona bakalım seninle beraber. Bir kere biliyorsun artık yüz yüze eğitim şu anda bu seneki şartlardan dolayı ne yazık ki olamıyor. O zaman uzaktan eğitimi kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Nasıl yapacağız hocam? İşte bunu yapabilmek için senin için sınıf anahtarı sistemini yaptık. Sınıf anahtarı sisteminde aslında öğrenmen gereken tüm kazanımlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına yüzde yüz uygun bir şekilde. Aynı zamanda kazanımlara ve yıllık plana aynı sırada programlı ve planlı bir şekilde karşına geliyor. Nerede sınıf anahtarı sisteminde ve bunu da aslında alabilmek için belli yollar var. Onları göstereceğim sana. Ama şunu unutma. Beşinci sınıftaki tüm dersleri, Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, din, tüm konuları hem denemelerle, hem testlerle, hem videolarla, sınav taktikleri, taktik videolarıyla, hatta yazılara hazırlanma videolarıyla, yazılı provalarıyla harika bir şekilde halledeceğiz ve sınıf anahtarı sistemiyle başarıdan başarıya koşacağız. Şimdi gel bakalım. Acaba nereden ulaşabilirim ben bu sınıf sistemine? Ona bakalım seninle beraber. İşte yeni nesil uzaktan eğitim sistemi dediğimiz sınıf anahtarı sistemi en önemli iki özelliğiyle başlamak istiyorum. EBA ile yüzde yüz uyumlu, ikincisi de mem müfredatı ile kazanımlarla ve yıllık planla yüzde uyumlu. Dolayısıyla bir kere senin orada kafan rahat etmesi gerekiyor. Bu programdaki, bu videolardaki, bu içeriklerdeki her şey gerçekten Milliyetin Bakanlığı'nın bize öğrenilmesi gerekenler listesiyle aynı diyebiliriz. Dolayısıyla sınıf anahtarı sistemindeki en önemli özellik bu. Peki sonra sonrasında sınıf anahtar sistemine nereden ulaşabilirim? Bir kere Akademi.com'dan ulaşabilirsin. Birinci yöntem. Zaten sınıf anahtar sistemi Akademi.com üzerinden çalışıyor. Ve bunu SAS diye adlandırıyoruz. SAS'a nasıl ulaşırız aslında? Peki sınıf anahtar sistemini ikinci bir yöntem ise Mağaza.com'dan alabilirsin. Mağaza.com'da böyle bir sana kutu gelecek. Böyle bir kutu alıyorsun. Aynı zamanda tonguçakademi.com'da da geliyor. İşte bunun içinde stickerlar, kafa defterleri, e, çiçek açan kalemler ve benzeri işte DND kartlar falan filan çıkıyor. Kafa defteri de Peki bunların yanında evladım benim Tonguç Tonguç Mazlum ulaşabilirsin. Bunun için tabii kart da geliyor Tonguç mağazda O aktivasyon kartıyla sen üyeliğini aktive edebiliyorsun. Daha doğrusu hangi sınıftaysan o sınıfı aktive edebiliyorsun. Peki bir de Tonguç kitapçılarında ulaşabiliyorsun. Tonguç kitapçılarımızdan da listesi zaten i' butonunda var kendine yakın olan il veri için seçip oradan gidip alabilirsin. Hatta senin için süper bir e, video hazırladık Tonguç kitapçılarından nasıl ulaşabilirsin. Onu beraber izleyeceğiz şimdi seninle beraber. E, hemen onu izleyelim bakalım. O zaman şimdi arkadaşımız mükemmel bir şekilde sınıf anahtarı sistemini yani bu kutuyu Tonguç kitapçısından almasını gördük seninle beraber. yenisi uzaktan eğitim sınıf anahtarı sistemimiz unutma 7-24 ulaşabileceğin müfredata %100 uyumlu ve seni bütün derslerde başarıya koşturacak mükemmel bir sistem. Hadi bakalım o zaman ödüllü sorumuzu yapın yorumlara yollayın bakalım.